Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Abi çok demeyelim, boş geçmeyelim. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim. Köy camide yardım. Allah kabul etsin. Hoş geçmeyelim. Allah kabul etsin. Köy camide yardım. Az çok demeyelim, boş geçmeyelim.
Allah ben onun acısını çıkacağım.
İlkokul öğretmenim. Çekiyor. Okuma yazmayı öğrendim.
Oralardaydık yani geçen bayram.
Evet, Ramazan ve Kurban bayramlarını ben hiçbir zaman tatil olarak görmedim. Tatil olarak görenlere bir mesaj vermek istemiyorum. Sakın kimse yanlış anlamasın. Bir koronada uzak durmuştum. Bir de askerde burada olmadım. Onun haricinde her Ramazan ve Kurban Bayramı'nda mutlaka burada oldum. Mutlaka kahvaltıyı babamın evinde yaptım. Oğlum da bu geleneği sürdürüyor. Onunla birlikteyiz burada. Bu geleneklerden kopmamak gerektiğini düşünüyorum. Böyle yaşamak beni mutlu ediyor. Ama denize girmek isteyenlere de bir sözüm yok. Onun için bütün Müslümanların Kurban Bayramı'nı kutluyorum. İnşallah bu bayram dünyaya barış getirsin, huzur getirsin. Geçim sıkıntısı altında çocuğuna harçlık veremeyen babalara selamlarımı, saygılarımı gönderiyorum. Hastalara şifalar diliyorum. Huzur içinde bir bayram geçirmeyi Allah'tan niyaz ediyorum.
Evet hacım.
Evet, söyle.
Bayram mübarek olsun.
Sağ ol, sağ ol. Senin de çok bayramlar göresin.
Amin. Günaydın.